Arkadaşlar herkese merhaba. sekizinci üniteyle yine birlikteyiz. Bu ünitemizin başlığı öznesine göre fiil çatısı. Çatı nedir diyerek başlayalım. Yüklemi fiil olan cümlelerdeki yüklem özne ve yüklem nesne ilişkisine denir. Hemen dikkat noktamız var. Yüklemi isim olan cümlelerde çatı özelliği aranmaz. Buna dikkat edeceğiz. Örnek verelim buna. Evimiz buraya çok uzak cümlesine baktığımızda yükleminin isim olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu cümlede çatı özelliği aramıyoruz. Birincisi etken fiil arkadaşlar. Yani gerçekleştireni öznesi belli olan fiillere denir. Öznesi bulunabilen fiillerdir. Kim ve ne sorularının yanıtı cümlede vardır. Onlar da Anadolu'dan gelmişler iş aramaya. Gelen kim? Onlar. Buradaki onlar gerçek öznedir arkadaşlar. Cümlenin yüklemi gelmişler fiilidir ve öznesi gerçekleştireni bellidir. Etken çatılı fiillerle kurulan cümlelerde özne gizli özne şeklinde de olabilir. Örneğimize bakalım. Sonra Beyoğlu'nun arka sokaklarında uzun uzun insan kuyrukları gördüm. Gören kim? Ben. Gerçek özne arkadaşlar. Yukarıdaki cümlelerde yükleme sorduğumuz kim ne sorularına cevap veren özneler yüklemde bildirilen işi, hareketi yapan konumdadır. Bunun için de bu özneler gerçek öznedir. Gelip geçenleri seyre daldılar. Kim? Onlar. Gerçek özne. Yol parası kalmamış. Ne kalmamış? Yol parası. Memur yardımcı olmaya çalışıyordu onlara. Kim çalışıyordu? Memur gibi. Hemen bir soru e, üzerinden pekiştirelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemindeki fiilin gerçekleştireni bellidir? Bakalım seçeneklerimize. A seçeneğinde iki saat boyunca taşlı bir yolda yüründü. Kimin yürüdüğü belli değil dikkat ederseniz arkadaşlar. Yüründü denmiş. Dolayısıyla gerçekleştiren belli değildir. B seçeneğinde anlatılan fıkraya gülündü. Burada da işi yapan e, kişi ya da kişiler belli değildir. C seçeneğine bakarsak odanın içinde sağa sola gezindi. Kim gezindi? O gezindi. Bakın cevap alabiliyoruz. Gizli özne. Dolayısıyla gerçekleştireni belli. E, yamaçtan aşağıya dikkatlice inildi. Yine inen kişiler e, belli değil. Dolayısıyla D seçeneğinde de belli olmama durumu var. Doğru cevabımız C seçeneğidir diyebiliriz. Devam edelim. Edilgen fiil, gerçekleştireni yani öznesi belli olmayan fiillerdir. Edilgen çatılı fiiller ıl, ın eklerinden birini alır. Edilgen çatılı eylemlerde kim, ne sorusuna cevap veren özne, yüklemde anlatılan işi, hareketi gerçekleştiremediği için gerçek özne değildir. Böyle öznelere sözde özne denir. Silgiyi bulmak için odanın her yerine bakıldı.
Cümledeki renkli yazılmış fiilin gerçekleştireni belli değildir. Bakıldı. Yani kimin baktığı cümlede gizli ya da açık olarak söylenmemiştir. Bu nedenle bakıldı fiili edilgen çatılıdır. Başka bir örnek inceleyelim. Dik bir yamaçtan planörle uçuldu. Burada da uçma işini kimin gerçekleştirdiği belli değildir. Kaybolan silgi bir köşede bulundu. Buradaki bulma eylemini kimin gerçekleştirdiği bilinmemektedir. Yani fiil edilgen çatılıdır diyoruz. Yükleme sorduğumuz bulunan ne sorusuna cevap veren kaybolan silgi ifadesidir. Ama yüklemdeki bulunma işini yapmadığı için sözde özne olur. Arkeolojik araştırma için bahçemiz kazıldı. Buradaki bahçemiz sözde öznedir arkadaşlar. Yine bir soruyla pekiştirelim öğrendiklerimizi. Dört tane cümle verilmiş. Bu cümlelerden hangilerinin yüklemi edilgen çatı özelliği göstermez demiş. Bakalım birinci cümlemize. Öfkeli adam birkaç dakika içinde sakinleştirildi. Sakinleştirildi derken e, kimin sakinleştirildiği belli mi arkadaşlar? Bakıyoruz. Evet, öfkeli adam. Dolayısıyla e, bu cümlemize geçebiliriz. Gelecek toplantının gündem maddeleri kararlaştırıldı. Bu da aynı şekilde. Ee, üçüncü cümlemizde yolladığınız mektup birkaç gün gecikmeli de olsa elime geçti. Bakıyorum ne geçti? Yolladığınız mektup. Dolayısıyla burada öznemiz var. Ne geçtiği belli. Dolayısıyla edilgen çatı özelliği göstermiyor. Sokağımıza yeni taşınan aile kısa sürede herkesle tanıştı. Kim tanıştı? Sokağımıza yeni taşınan aile. Dolayısıyla bu da edilgen çatı özelliği göstermiyor. Yani üç ve dördüncü cümlelerimiz diyebiliriz. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Devam edelim. Öznesine göre çatı ile ilgili bazı ayrıntılar. Il, ın eklerini alan fiiller her zaman edilgenleşmez. Bu fiiller bazen etken olabilir. Il, ın eklerini alan etken fiillerin belirgin özelliği öznenin işi kendi üzerinde kendine dönük gerçekleştirmesidir. Örnek verelim. Kübra arkadaşının düğünü için bir güzel süslendi. Kim süslendi? Kübra. Kübra kendini süslüyor. Eylemi yapan da eylemden etkilenen de aynı kişidir. Buna dikkat ediyoruz. Cevap vermek için ileri atıldı. Kim ileri atıldı? O. O kendini ileri atıyor. Kitabın tükendiğini öğrenen yazar çok sevindi. Kim sevindi? Kitabın tükendiğini, kitabının tükendiğini öğrenen yazar. Sevinme işini kendi kendine gerçekleştiriyor. O teklifi kabul etmediği için şimdi dövünüyor. Kim dövünüyor? O. O kendini dövüyor. Sorularda bu fiillerle edilgen fiillerin farkını görmemiz istenebilir. Böyle fiillere dönüşlü fiil denir. Ama sizin karşınıza bu adıyla çıkmaz. Il, ın eki alan ve öznesi belli olan fiilleri etken kabul edip edilgenden farklı olduğunu bilmeniz istenir.
Yine bir soruyla devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemindeki fiil ıl, ın eklerinden birini aldığı halde edilgenleşmemiştir? Şimdi bakıyoruz. Yemek için marketten alışveriş yapılacak. Cam eşyalar gazete kağıtlarına sarılacak. Dinleyiciler yaşananlar karşısında geriliyor. Karşıdaki boş dükkan kırtasiye yapılmış. Şimdi C seçeneğine bakarsak arkadaşlar, dinleyiciler yaşananlar karşısında geriliyor. E, belli e, geriliyor, kim geriliyor? O, e, yani dinleyiciler yaşananlar karşısında geriliyor. Kendi kendine gerilme işini yapıyor. Yani edilgenleştirilmemiş, direkt kendisinden bahsediyor. Dolayısıyla D seçeneği edilgenleşmemiştir. Doğru cevabımız C seçeneğidir diyebiliriz. Diğer seçeneklerde ise bu durum söz konusu değil, değildir. E, eylemi yapan kişi ya da nesne belli değildir. Etken çatılı fiiller ış ekini alarak fiilin birden çok özne tarafından karşılıklı veya birlikte yapıldığı anlamı kazanabilir. Buna aynı işi yapmak anlamında işteşlik denilebilir. Bu fiiller de etken çatılıdır çünkü eylemin kim tarafından yapıldığı bellidir. Yine Anadolu'nun insanları sessiz sessiz bekleşiyorlardı. Cümleyi inceleyelim. Yüklem bekleşiyorlardı. Bu çekimli bir fiil ve fiilden fiil yapım ekini, ş ekini almış. Beklemek, bekleşmek olmuştur. Öznesi belli. Bekleşen kim? Anadolu'nun insanları. Maviyle yazılan kısım özne. Bu cümlede fiilin beraberce yani birlikte gerçekleştiğini görüyoruz. Birlikte beklemek, bekleşmek demektir. Demek ki fiilde bir iş ortaklığı var. Buna dikkat ediyoruz. İki boksör tam on beş round dövüştü. Burada da şey yapım eki dövmek fiiline gelmiştir. Bu sefer işin karşılıklı gerçekleştiğini görüyoruz. Karşılıklı dövmek yani dövüşmek anlamına gelir. Yine bir soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiil birlikte gerçekleştirilmiştir? Bakalım seçeneklerimize. Yolda yürürken ilkokul öğretmenimle karşılaştık. B seçeneğinde izleyiciler komedyeni daha görür görmez gülüştüler. Dikkat ederseniz bakın izleyiciler hep birlikte gülüştüler. Dolayısıyla birlikte gerçekleştirildiği hemen anlaşılıyor. Bayramın bir güzelliği de küs olanların o gün barışmasıdır. Evet, insanlar birbirleriyle barışıyorlar ama birlikte barışmak gibi bir durum söz konusu değil. Toplantı için büyük salonda buluşalım. Burada da yine birlikte gerçekleştirilen bir eylem yok. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Cevap B. Nesnesine göre fiil çatısı bir geçişli fiil.
Fiil gerçekleşirken bir yardımcı varlığa yani nesneye ihtiyaç duyuyorsa, yani nesne alabiliyorsa geçişlidir. Bir fiilin geçişli olduğunu anlamak için önüne onu zamirini getirebiliriz. Anlamlı oluyorsa fiil geçişlidir. Örnek verelim. Makineyi çalıştırmak için düğmeyi çevirdi. Cümleyi inceleyelim. Yüklem çevirdi. Şimdi de bu fiilin nesne alabilip alamadığına bakalım. Neyi çevirdi? Düğmeyi, nesne. Demek ki çevir, çevirmek fiili nesne alabiliyor. Yani geçişli fiildir diyebiliriz. Sonra unutacağız. Bu cümlede açıkça bir nesne yer almıyor. Fakat nesneyi bulmak için soru sorduğumuzda yine de bir cevap alabiliyoruz. Yani bu fiilin önüne onu zamirini getirebiliyoruz. Neyi unutacağız? Onu. O halde unutmak fiili de nesne alabildiği için geçişlidir arkadaşlar. Geçişsiz fiil, gerçekleşmesi için bir nesneye ihtiyaç duymayan fiillerdir. Dolayısıyla bu tür fiillerin başına onu zamiri getirilemez. Bir sürü adam başlarını kaldırmış göğe bakıyordu. Neyi bakıyordu? Cevap yok. Onu bakmak diye bir şey olmaz. Dolayısıyla geçişli fiil, geçişli fiildir diyemeyiz, geçişsiz fiildir. Oldu mu? Elbette hayır. Demek ki bakmak fiili geçişsiz çatılıdır diye açıklayabiliriz. Başka bir örneği inceleyelim. Benden ayrıldılar, gittiler, bir sokak köşesinde durdular. Neyi ayrıldılar? Cevap yok dikkat ederseniz. Ona ayrıldılar diyemiyoruz. Neyi gittiler? Buna da cevap yok. Onu gittiler mantıksız bir cevap buluyor. Neyi durdular? Buna da cevap bulamıyoruz. Onu durdular gibi bir cevap olmaz. Dolayısıyla yine buradaki fiilimiz geçişsiz bir fiildir diyebiliriz. Nesnesine göre çatıyla ilgili bazı ayrıntılar. Ir, ıt, dır ekleri geçişlilik özelliğine sahiptir. Buna göre bu ekleri alan geçişli fiiller yine geçişli olur. Yani bunların geçişlilik derecesi artar. Bu fiillerin çoğu işi başkasına yaptırma anlamı taşır. Bir bardak sütü tek dikişte içti. Onu içti. Gördüğünüz gibi geçişli. Anne yavrusuna süt içirdi. Onu içirdi. Yani geçişli olduğunu görüyoruz. Eve dönüp dinlenmek istediğini söyledi. Onu söyledi. Geçişli. İş yeri sahibi misafiri için çay söyletti. Onu söyletti. Geçişli. Soruların cevaplarını bir çırpıda bildi. Onu bildi. Bu da geçişli. Yeni iş kurallarını tüm çalışanlarına, çalışanlara bildirdi. Onu bildirdi. Bu da geçişlidir. Kendine yeni bir ayakkabı aldı. Onu aldı. Geçişli. Bakkaldan ekmek aldırdı. Onu aldırdı. Bu da yine geçişlidir diyebiliriz.
Devam edelim. İkinci e, maddemiz, bu ekleri alan geçişsiz fiiller ise geçişliye dönüşür. Turnalar bir düzen içinde uçuyordu. Onu uçuyordu. Gördüğünüz gibi geçişsizdir. Yeni uçurtmasını rüzgarlı bir günde uçurdu. Neyi uçurdu? Onu uçurdu. Geçişli hale dönüştü. Oynayıp yorulan çocuk halının üzerinde uyudu. Bu durumdayken geçişsiz, ancak öyle yavaş konuşuyordu ki hepimizi uyuttu. Bu durumda geçişli hale dönüşüyor. Evde canı sıkılınca dışarı çıkıp biraz gezdi. Hemen bunu geçişli yapalım. Çocukları giydirip bahçede gezdirdi. Gördüğünüz gibi kimi gezdirdi? Çocukları. Onu gezdirdi. Geçişli fiile dönüştü. Köpeği gören çocuklar oradan kaçtı. Ee, bu durumdayken geçişsiz. Trafikte zaman kaybettiği için treni kaçırdı. Neyi kaçırdı? Treni kaçırdı. Gördüğünüz gibi geçişli hale dönüştü. Üçüncü maddemiz edilgen çatılı fiillerde nesne bulunmadığı için bu fiiller ır, ıt, dır nesnesine göre her zaman geçişsizdir. Buna dikkat edeceğiz. Bir soru daha çözelim arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiile ıt eki getirildiğinde fiilin geçişlilik durumu değişir? Bakalım, acı gerçeği sonunda açıkladı. Elindeki dosyayı bir bir inceledi. Ben de öğretmen olmayı istiyorum. Gözlerinden iki damla yaş aktı. İncelediğimiz zaman arkadaşlar D seçeneğinde geçişlilik durumunun değiştiğini görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Eki yerleştirdiğinizde durumu göreceksiniz. Böylelikle bu dersimizin de sonuna geldik. Herkese güzel bir hafta, güzel bir çalışma ortamı diliyorum. Herkese bol şans. Hoşça kalın.